Dani ve Virendra arasında bir şeyler var.
Bir saniye. Nasıl bir şey var?
Senin onunla kurmaya çalıştığın bir ilişki. Yedi yeminle başlayan ve ölene kadar süren.
Ne? Sana inanmıyorum. E sen delirmişsin, saçmalıyorsun, yalan söylüyorsun.
Deli mi? Deli değilim. Asıl deli sensin. Eğer ben deliysem Virendra'nın niyetini çözmeye sen de benim gibi deli oluyorsun, anladın mı? Pekala, her şeyi boş ver. Sizi niye buraya çağırdı? Bay Daksh, bu köydeki herkes Dani'nizi tanıyor. Ama Virendra hepinizi tehdit etti. Sessiz olun dedi. Neden mi? Çünkü eğer Purvi gerçeği öğrenirse beyin kanaması geçirebilir. Bay Daksh, Virendra Purvi'nin geçmişini hatırlatmaya çalışıyor. Bugün kendi gözlerinle gördün, değil mi?
Ama niye bana bunları anlatıyorsun ki?
Çünkü senin Danin, Virendra'nın aptal kızı ve benim ablam Purvi olur.
Purvi.
Evet Purvi. Daksh, sana bunları söyledim çünkü Purvi hayatımı mahvetti. Seninkini koruyorum. Çünkü sen iyi birisin. Purvi'nin senin de hayatını mahvetmesini istemiyorum. Bu yüzden anlattım.
Sana inanmıyorum. Bana söylediğin her şey gerçek olamaz.
Kendi gözlerinle gerçeği görmedin mi? Eğer hala bana inanmıyorsan Purvi'yi düşün. Virendra ile birbirlerinin gözlerine nasıl bakıyorlar öyle? Ve Virendra onu bu kadar nasıl önemsiyor? Niye bütün köyü tehdit edip gerçeği sakladı? Hadi bir düşün. Purvi hafızasını kaybetse bile kalbi hala onu tanıyor. Kocasını tanıyabiliyor. Bunu bir düşün.
Babaanne. E, babaanne. Babaanne, büyük bir sorun var. Priyu var ya, Purvi'nin kız kardeşi. Hani onu tokatlayan böyle... E, az önce onunla Dakş'ı konuşurken gördük. Eğer gerçeği öğrenirse sorun olur. Köşeye sıkıştık. Ne yapacağız? Anne?
Anjali doğru söylüyor. Daksh eğer öğrenirse Virendra ve Purvi'ye oynadığımız bu oyunun sonu gelmiş demektir.
Bekleyin. İlk önce Dakş'la bir konuşayım. O kızın ne söylediğini öğreneyim. Ha, gidip bir bakayım ben.
Kime inanacağımı bilmiyorum. O kıza mı yoksa Virendra'ya mı? Eğer dedikleri doğruysa o zaman Virendra bugüne kadar neden hiç bahsetmedi? Niye yalan söylesin? Neden bana söylemedi? Eğer Dani onun karısıysa neden? Neden kim olduğunu söylemiyor?
Dakş. Aa, ne oldu oğlum? Duydum ki bir kızla konuşmuşsunuz. Ne konuştunuz?
Hayır babaanne. O...
Dakş. Affedersiniz. Eğer özel bir şeyse ben sonra geleyim.
Hayır Dani. Özel bir şey değildi. Babaannem yarınki hazırlıkları bana soruyordu.
Aa, evet evet aslında yarın kına törenin var. O yüzden erken yatmalısın. Yoksa yarın akşama yorgun olursun, öyle değil mi? Ha? Hadi geç oldu, biz yarının hazırlığını yapalım. Sen de bu sırada uykunu al kızım. Hadi bakalım.
Tamam. İyi geceler Dakş.
Aa, evet, hadi iyi uykular.
İyi uykular.
Gel bakalım, gel.
Gerçekten Dani'm Purvi mi? Virendra'nın karısı mı? Purvi Pratap Singh. Virendra'dan gerçeği öğrenmeliyim. Bunu yapmak zorundayım. Ama şu an çok geç. Yarın ilk iş Virendra'ya soracağım. Ve Dani'nin geçmişini ondan öğreneceğim. Virendra henüz gelmemiş. Hala odasında olmalı. Yanına gidip konuşabilirim.
Yoksa Dakş Virendra'yı mı arıyor? Ah, Dakş. Nereye gidiyorsun? Bugün kına töreniniz var. Dani aşağıda seni bekliyor. Tören hazırlıklarında yardımcı olmalısın.
Babaanne, onu sonra yaparım. İlk önce Virendra ile bir şey konuşmam gerekiyor. Sonra yaparım. Virendra nerede?
Bay Virendra sabahtan bir iş için dışarı çıktı.
Dışarı mı?
Evet.
Burada ne yapıyorsun? Niye geldin sen?
Sana kocamla ne alakan olduğunu sormaya geldim buraya.
Eğer cesaretin varsa bunu ona sorsana Suda.
Cesaretin varsa bana sen cevap vereceksin. Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bu köyü ve kocamı da sonsuza kadar terk et git. Bir benim kocam, tamam mı? Ve ben de onun eşiyim. Karı koca arasına girmeye çalışma Priyo. Vir'le aranda olan her şey geçmişte kaldı. Anladın mı?
Vay Suda. İlk önce beni kandırdın, benim yerime evlendin. Şimdi de tehdit ediyorsun. İyi dinle. Asıl aramıza giren sensin. Onunla evlenmesi gereken bendim. Ama onu kandırıp yerime geçtin. Bana söylemeden önce git kocana yanıma gelmemesini söyle artık. Kocan değil mi? Niye sana sadık değil? Koca olmakla aşık olmak arasında fark var. Bunu senden daha iyi kim anlar? Ben Veer'in aşkıyım ve sen sadece bir mecburiyetsin. Benim gitmemdense senin gitmen daha iyi olur. Anladın mı? Ben Veer ve senin için en iyisi olur.
Dinle beni. Vir'i asla terk etmeyeceğim. Sen gideceksin Priyo. Beni dinle ve buradan defol git. Yoksa yaptığınız her şeyi babama söylerim. Ona Vir'le aranızdaki her şeyi anlatırım. Bekle bakalım. O zaman size ne yapıyor? Sana zaman veriyorum. Kendini düzelt ve buradan git. Sen benim tersimi görmedin. Ve evet, bir kadın kocası için her şeyi yapar. Her şeyi yapabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.